Meriç dedesinin dükkanına geldi.
Video çekmiş bu.
Sen ne çalacaksın oğlum şimdi?
Bu.
Aa, saz mı çalacaksın? Tamam, şimdi veriyorum sana, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Yok yok. Jandarma arabasıyla işte hacımlar arabasına gitti.
Çalamadın mı? Hadi çal çal çal. Neymiş o? Ne güzelmiş. Tam sana göre değil mi?
Biliyorum.
Ne güzel.
Benden ortasında
Dın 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 yap. Tellere vuracaksın, tellere. Böyle. <laughs> Ne güzel çalıyorsun Meriç sen sazı.
Bu ilaçlar bağımlılık yapıyor ya.
Bizim dükkanımız, bağlama dükkanımız, dedemizin dükkanı burası.
Herhangi bir şey olmaz. Bağımlılık
Zaten dedeyle istemediğini anlıyorum.
Evet, Meriç de saz çalıyor. Çalabilirse tabii.
İnsanın kendine ait bir